Boşluk. Kimseyi çağırmadık ama geldiler. Her biri yer açtı hayata. Çoğumuz durgun, arkamızda uçurum, önümüz deniz. Bazılarımız son çizgisinde umudun. Çocuklar masalda çalı kuşu, gece zifir karanlık, köpeğimiz hüzünlü. Aklımızda bahçede kalan birkaç kedi yavrusu. Sınırlarda dikenli mayın, karada, denizde, havada ölüm. Camlarda birçok kadının eski gölgesi, telin üstünde duran kırlangıç gibi. Kalmışız rüzgarın gerisinde, merakımız geveze, soruyoruz boyuna. Yol belirsiz, ekmek önemli, çürümüş zeytinimiz. Peşimizde durmadan büyüyen korku. Bir sessizlik olmuş yanımızdaki. Bildiklerimiz karmakarışık. Devlet enine boyuna. Üstü başı kanlı kırmızı. Yıkık evler, karartma geceleri, göç yolunda kuşlara özenenler. Sonrası yok itilip kakılmanın. Bir türlü bulamadık yer altına çekilen suyu. Ben söylemedim ama herkes anladı artık. Kemirilmiş bir dünya bu. Savaş artığı.